Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında hesaplaşma zamanı paketi hala mevcut. Biz almadığımız için Fortnite öteki taraf paketi de mevcut ve zombi asker an itibariyle mağazaya gelmiş. Bu da ikinci tarzı. Ayı beyni ile beraber gelmiş. Beyinzade birinci tarzı ve ikinci tarzı. Bunun arkalığı yok. sekiz yüz papel aslında bu iyiymiş. Gümüş alevler kaplama. Razor. Pofuduk boynuzla beraber. Battle Breaks müzik. Kuruha Mura gelmiş. O da alev girdabıyla beraber. Gümüş alevler demiştik. Yüksek oktan dört tane tarzı vardı bunun. Böyle. Patinaj hala mağazada dört tarzı var. Bir önceki videoda bakmıştık ama bir daha bakalım. Üçüncü tarzı ve son sarılı dördüncü tarzı. Debriyaj da dört tarzlı aynı şekilde yeşil, mor ve sarı. Maymuncuk gelmiş. O da muzcukla beraber. Robot kafa gelmiş. Sırt bataryasıyla birlikte. Kehribar yeni bir kaplama. Gördüğünüz gibi. Orijinal müzik gelecek. Başlarım böyle işe. Yeter be. Sonunda ben de yapacağım bu kumandayı. Atacağım yere, üstüne basacağım, basacağım, kıracağım. Sallabaş gelmiş. Tırpan bugün de mağazada. Sesine bir daha bakalım. Çiçekli kemik yine bugün mağazada. Eker biçer. Ve son olarak morak iki tarzı var. O da bugün mağazada. Bir dakika, bu tarzların arasındaki fark ne? Tarzlarını incele diyeceğim. Bu böyle. Bu nasıl? İkisi birbiriyle çok benziyor. Farkı ne acaba? Anlamadım. İkisinin de rengi aynı. Anlamadım aradaki farkı gerçekten.
Sesi de bu şekilde. Zalim balta var. Ondaki tarzı var. Moran iki tarzının arasındaki farkı gerçekten anlamadım. Mağaza bugün bu şekilde arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz Ozan Guvan altı kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Mağazada beni desteklediğinizde e, desteklerken almadan alırken ve dolabındaki halinin videosunu ya da fotoğrafını Instagram ya da Discord'dan bana attığınızda custom yayınında bir maç beraber oynuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.